Esenlikler değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bilgilendirilmiş onam veya onay formunu şey yapacağız. Özellikle psikolojik danışman adaylarımız için veya ruh sağlığı alanında çalışan ve aday olan, hala süpervizörlük olan, hala belli bir profesyonel uzman bir kişinin gözetiminde hizmet veren arkadaşlarımız, geleceğimizin teminatı olan ruh sağlığı adaylarımız için bilgilendirilmiş onay onam formunu ele almaya çalışacağım.
It's 16:30.
Bu videoda tabii ki eksiklikler olacak. Onları beraber ne yapacağız? Birbirimize yardım ederek tamamlayacağız bir sonraki videolarımızda. Yalnız ben bu onam formunu paylaşmak istedim çünkü bu konuda çok fazla talep var. Hocam ben seans yapacağım, süpervizyon alıyorum, nasıl başlarım? İlk seans nasıl olmalı? İlk seans tabii ki arkadaşlar danışanımızı bilgilendirme. Düşünün siz bir hastaneye gittiniz. Kendinizi hastaneye adım attınız ve birden sizi ameliyathaneye aldılar ve uyandığınızda bir böbreğiniz gitmiş. Niye bir böbrek gitti? Biz sana sormadan buna karar verdik. Böyle şey olmaz. Ya da siz tam hastaneye gittiniz, bir doktor aldı, bir parmağınızın bir ucunu kesti. Ya da başka bir bölgenizin, organınızın bir kısmını kesti. İşte ne vardı? Tümör vardı diyor. Bu doğru olabilir ya da olmayabilir. Ancak ne yapması lazımdı? Önce sizi bilgilendirmesi lazımdı. Önce sizden onam yani onay alması lazımdı. Sizi bilgilendirmesi lazımdı. Tabii ki bazı durumlarda onam alamazlar. Biz de alamayız değil mi? Mesela birisi intihara kalkışında ya da bilinci yerinde değilse ne yapmamız lazım? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Zaten birçok ruh sağlığı hizmetinde de ne yapılıyor? Helsinki bildirgesinde geçen temel prensiplerin yerine getirilmesi lazım. Onun için ben bugünkü hazırladığım onam onay formunda hangisi onam ya da onay fark etmez arkadaşlar, aynı şey. Umarım size faydalı olur. Başlamadan önce de eğer benimle ders yaptıysanız ya da videoları biraz alıştıysanız ne diyoruz? Önemli bir işe başlamadan önce çok daha önemli bir iş yapmak lazım. O da ne? Kendimize biraz zaman ayırmak, ve ne yapacaksak ona geçmeden önce biraz kendimize gelmek, kendi anda olabilmek, şuurunda olabilmek, biraz iç huşumuzu çek etmek, yani neredeyiz biz diye. Onun için su içmediyseniz su içebilirsiniz, hareket etmediyseniz benim gibi kalkıp biraz hareket edebilirsiniz. Ben bugün bayağı bir oturdum açıkçası buradaki bilgilendirilmiş onam onay formunu da ele almak için.
Evet, ancak ya da böyle benim gibi biraz yeşilliğe bakabilirsiniz. Güzel doğanın içinde biraz zaman geçirebilirsiniz. Maalesef dünya nereye gidiyoruz? Küçük küçük kutularımızın içine girip doğadan uzaklaşıyoruz. Doğadan uzaklaştıkça da meselelerimiz artıyor gibi. Evet arkadaşlar, suyumu da alayım başlamadan önce. Su önemli çünkü. Evet arkadaşlar, bilgilendirilmiş onam, onay formuna başlayacağız. Dediğim gibi eksikler olabilir. Eksikleri beraber tamamlayacağız. Zamanı da başlatalım. Bilelim kaç dakika oluyor diye. Evet, o zaman ben ekranı paylaşayım. Evet arkadaşlar. Psikolojik danışman adayları bilgilendirilmiş onam onay formu. Öncelikle zaman ve duyarlılığınız için teşekkür ederim. Bu formun içeriğini A okuyarak, B izleyerek veya C dinleyerek öğrenebilirsiniz. Şu an bu formu ele alırken kendinizde mindful anda değilseniz, yani yorgunsanız, dikkatinizi veremiyorsanız ve benzeri bir durumdaysanız, formu nazikçe kendinize merhamet ederek daha mindful olduğunu bir zamana bırakınız. Bireyle psikolojik danışma, grupla psikolojik danışma veya grupla biblioterapi gibi psikolojik danışma hizmetlerimizden yüz yüze veya online veya telefonla aldığınız sürece belirli haklarınız ve sorumluluklarınız vardır. Psikolojik danışma hizmeti kişinin A hayatındaki genel iyilik halini arttırması veya B hayatındaki belli bir meseleyi ele almak için ruh sağlığı alanında diğer insanlara göre daha profesyonel, yani daha liyakatli olan bir kişiyle belli bir prensiplere göre görüşme sürecidir. Bu form size sunacağımız psikolojik danışma hizmeti özellikle de bireyle psikolojik danışma sürecinde haklarınız ve sorumluluklarınız hakkında sizi bilgilendirmek üzere hazırlanmıştır. Bu formu okuduğunuzda veya imzaladığınızda, tabii bunu imzalamak zorunda değilsiniz danışan olarak, bu form aynı zamanda formda yer alan konularda aramızda bir anlaşma niteliği taşıyacaktır. Lütfen bu formu kendinizi rahat ve hazır hissettiğiniz bir zamanda okuyunuz veya dinleyiniz ve psikolojik danışmanınız olarak sizinle bu formu sürecin başında ve ortasında ele alacağız. Yani ben şu an bir psikoloji danışman adayı olarak okuyorum arkadaşlar. Siz bunu ne yapacaksınız? Alacaksınız, kendinize göre biraz değiştireceksiniz. Kelimeyi belki değiştirmek istiyorsunuz, belki bir cümleyi çıkarmak istiyorsunuz, belki yeni bir şeyler eklemek istiyorsunuz. Bunu yapacaksınız ve danışanınız sizin karşınıza geldiğinde ne yapacaksınız? Bunu seansta ele alabilirsiniz onlarla. Ya da bazıları ne yapıyor? Danışanına gönderiyor, diyor ki bunu okuyup öyle gelmeni istiyorum. Ya da geldiğinde görüşmeye başlamadan önce diyor ki bir yarım saat buna bakabilir misin? O şekilde. Bu sizin tarzınıza, sanatınıza ve etiğinize kalmış arkadaşlar.
Evet, böyle bölüm bölüm gideceğiz arkadaşlar. Eğitim ve süpervizyon, yine kendimi bir psikolojik danışman adayı olarak düşünerek hazırladım bu belgeyi ve kendi öğrencilerime de bunu veriyorum. Onun için onların gözünden bir aday gözüyle yazdım. Evet, siz buraları değiştireceksiniz. Eğitim ve süpervizyon konusu. Adıyaman Üniversitesi Eğitim Fakültesi Eğitim Bilimleri Bölümü Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik yani PDR Anabilim Dalı'nda ABD Psikolojik Danışma adayı olarak sürdürdüğüm lisans eğitimimin 4. yılındayım. Size önerdiğim, size verdiğim, size sunduğum psikolojik danışma hizmetini eğitimimi tamamlamak için gerekli olan psikolojik danışma uygulaması dersleri kapsamında yürüteceğim. Psikolojik danışma süreci normal şartları altında haftada bir kez 45-50 dakika olmak üzere 5 ila 8 seans arasında sürmektedir. Bir psikolojik danışman adayı olarak benim ve bu süreçten danışan olarak sizin bu süreçten olabildiğince faydalanmanız için sizden istediğimiz en az 5 seansa katılmanız. Oturumları istediğiniz zaman bırakma kararı tabii ki danışan olarak size bağlı. Bu oturumlar boyunca ilk önce ele almak istediğiniz meseleyi, konuyu tanımlamaya çalışacağız. Bunun için de psikolojik danışmanınız olarak sizi olabildiğince dinlemeye çalışmanın çabası içinde olacağım. Meseleyi ele almada etkili olabilecek unsurları keşfetmede size eşlik ederken tüm bunlarla nereye gitmek istediğinizi, yani hayatınızı nasıl daha anlamlı hale getirebilirsiniz konusunda bu yolculukta yanınızda olacağım ve beraber ilerleyeceğiz. Evet, bazıları arkadaşlar onam formunda çok keskin dil kullanır. İşte sorunuzu çözeceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Tabii ki o kendi perspektifleri. Ben biraz daha net olmayan, biraz daha çünkü kesin bir şey söyleyemeyiz ve süreci danışanın üzerinden yürütmeye çalışmaktayım. Onun için ben çok keskin bir dilden yana değilim. Sizinle yürüteceğimiz yüz yüze veya online telefonla psikolojik danışma süresince Adıyaman Üniversitesi Psikolojik Danışman ve Rehberlik Anabilim Dalı'nda bu alandan uzman olan Doktor Öğretim Üyesi Ahmet Tanhan'ın Master of Science, Doctor of Philosophy, bu kelimeler bu manaya geliyor. Ahmet Tanhan'ın süpervizyonu yani gözetimi altında olacağım. Yine Doktor Ahmet Tanhan gözetiminde grubundaki birkaç diğer psikolojik danışman adayı da oturumlarla ilgili verileri yüz yüze veya online haftada 35-40 dakika benimle beraber izleyebilir. Süpervizyon olarak adlandırılan bu sürecin amacı birlikte gerçekleştirdiğimiz oturumlarla ilgili sesli veya yazılı kayıtların özellikle bir uzman ve benim gibi diğer psikolojik danışman adayları tarafından değerlendirilmesi ve eğitimim süresince edindiğim bilgi ve becerileri nasıl uyguladığım konusunda tarafıma geri bildirim verilmesi yoluyla psikolojik danışma yeterliliklerimi geliştirmek ve size sunduğum, yani danışan olarak size sunduğum hizmetin etkililiğini arttırmaktır.
Süpervizyon süreci bireysel veya grup süpervizyonu adı verilen başta süpervizör olmak üzere diğer aday psikolojik danışmanların oturumda yaptıklarımla ilgili geri bildirimlerini vermelerini içeren bir yöntemle yürütülecektir. Tüm bu süreçte grupla süpervizyon grubumdan sizi normal hayatta tanıyan biri olursa size ait oturumlarla ilgili hiçbir bilgi edinmeyecek ve sizinle ilgili grup konuşmasından dışarı çıkacaktır. Gizlilik ve sınırları. Sizinle birlikte yürüttüğümüz bu psikolojik danışmanlık süresince bir psikolojik danışman adayı olarak uygulamalarımı süpervizyon altında yapmam bir zorunluluktur. Süpervizyon altında uygulama yaparken oturumlarımızın ses veya video kaydını almam ve oturumla ilgili süpervizörümü bilgilendirici kayıtlar tutmam gerekmektedir. Kayıtlar kimliğiniz gizli tutularak yalnızca süpervizyon sürecinde kullanılacaktır. Kayıtlarda bilgilerinizi, adınız, soyadınız ve benzeri gizli tutacağım. Üçüncü kişiler sizin izniniz olmadan bu bilgileri kesinlikle öğrenemez. Psikolojik danışman olarak bendeki ses kaydı ve diğer belgeler dönem sonunda silinecektir. Yazılı tabii ki eğer yeterince yer yoksa, şey yoksa ne yapılacak? Dönem sonu gelmeden de silinebilir. Yazılı izniniz olmadan üçüncü kişilerin sizinle ilgili kayıtlara ulaşması söz konusu değildir. Evet, bunu kim okuyor? Psikolojik danışman adayı danışana okuyor. Yani benim şu an düşünün, benim karşımda bir danışan var. Ben bunu ne yapıyorum? Ona okuyorum veya karşılıklı okuyoruz. Bir tanesini ben, bir tanesini o. Ya da sessizce kendisi okuyor, gözden geçiriyor. Veya eğer kendisi okuyamıyorsa, sizden yardım istiyorsa, mesela göremiyorsa veya okuma becerisi yoksa ne yapacağız? O zaman biz okuyacağız. Bu kayıtlara kayıtlar silinmediği sürece istediğiniz zaman ulaşma hakkınız bulunmaktadır. Psikolojik danışma süreci sonlandığında ise bölümümüzdeki ses kayıtları ve diğer yazılı kayıtlar eğitim öğretim yönetmeninde öngörülen süre sonunda 2 yıl imha edilecektir. Ancak yeterli depolama alanı olmadığında bu dokümanlar süpervizörümün uygun gördüğü bir zamanda size bilgi verilerek veya verilmeyerek tamamen silinebilir. Ya da danışan ne yapabilir? Danışan bu noktada gelip ben silinmesini istiyorum derse hepsini zaten siliyoruz. Çünkü danışan istediği zaman vazgeçebilir veya silinmemizi isteyebilir. Sizinle ilgili tuttuğum kayıtlarla beraber psikolojik danışma süresince söylediğiniz her şey tamamen gizli tutulacaktır. Oturumlarda söylediklerinizi süpervizyon süreci dışında kalan üçüncü kişilerle kesinlikle paylaşmayacağım. Benden kaynaklanmayan sorunlardan dolayı yaptığımız görüşmelerin başka kişilere sızmasından ben, süpervizörüm ve süpervizör grubundaki diğer psikolojik danışman adaylar hiçbir şekilde sorumlu değildir. Değil mi? Dünya dönüşüm geçiriyor çünkü şu an her şey online platformlara geçti ve daha fazla da geçecek. Onun için hackerlar mı istersin, işte web sitelerindeki sorunlar mı istersin ya da bir uygulamadaki açık mı istersin? Bunlardan kaynaklanan bir mesele olursa bundan biz ne değiliz arkadaşlar? Sorumlu değiliz. Bunu söylememiz lazım danışanımıza.
Bununla birlikte psikolojik danışma süreci kapsamında belirli istisnai durumlar için gizliliğin sınırları bulunmaktadır. Yani gizliliği bozacağımız bazı durumlar var. Bu durumlarda gizliliği bozarak belirli adımları atmam zorunludur. Bu durumlar nelerdir peki? Sizin yani danışanın kendinize veya üçüncü kişiye, kişilere ciddi bir zarar verme, örneğin kendisini veya üçüncü kişinin kişilerin canına kastetme, niyetiniz planınız olduğu yönünde. Sebebiyet verdiğiniz sonuçlarının engellenmesi veya sınırlandırılması halen mümkün bulunan başka kişilere zarar verebilen bir suç işlediğiniz yönünde. Ama burada temel nokta ne? Birisine zarar verme. Ciddi bir zarar verme. İşte ben gideceğim eşime kızacağım. Ya da çocuğuma kızacağım ya da arkadaşıma kızacağım. Bunu altını açacağız tabii ki. Yani bu bir cana kastetme midir? Ciddi bir şekilde fiziksel bir şey midir? Yoksa sadece normal işte ben arabamı benden izinsiz aldı, kızacağım. Bu mudur? Veya bu bir çocuk mudur? İşte bir yaşlı mıdır? Kimdir bu? Yani iyice olayları tabii ki açtıktan sonra. Yok pat diye atlamıyoruz olayların üstüne. Yakınlarınızın sizden tehlikeli ve bulaşıcı bir hastalığı, örneğin AIDS habersizce kapma ihtimalinin yüksek olduğu yönünde sözlü veya yazılı bir açıklamada bulunmanız ya da bu yönde ciddi bir izlenim vermeniz durumunda sizi veya çevrenizdeki diğerlerini korumak amacıyla konuyla ilgili kişilere, danışanın eşine, ailesine, üçüncü kişiye, kişilere veya yetkili makamlara durumu bildirmem hem genel psikolojik danışma etik ilke ve uygulama standartları hem de ülkemizdeki kanunlar, Türk Ceza Kanunu açısından bir zorunluluktur. Evet, tabii ki arkadaşlar bunların altını iyice açmamız lazım. Danışan bir soru sorduğunda mesela danışan madde kullanıyor değil mi? Aslında bu kendisine bir zarardır ama biz gidip bunu iletiyor muyuz? Hayır. Eğer ama çok üst düzeyde doz kullanacağım diyorsa ve kendimi öldüreceğim, bu apayrı bir şeydir. Ya da kişi kendisi kullanıyor, bu ayrıdır ama kişi çocuklara satıyor, değil mi? Bu ayrıdır. Benzer bir durumda ceza hukuk davalarında ortaya çıkabilir. Tanıklık celbi, yani mahkeme tarafından bize psikoloji danışmanları tanıklık celbi gelmesi halinde kanunen ceza muhakemesi kanunu tanıklık yapmak zorunda kalabilirim. Bunlar gizliliği bozabileceğimiz esaslardır. Ayrıca sizin yararınız için psikolojik durumunuza veya psikolojik danışma sürecine ilişkin bazı bilgileri aileniz ve eşinizle, sizinle ilgili kişilerle sizin izniniz doğrultusunda paylaşmayı bazı durumlarda, örneğin özellikle 18 yaşını bitirmemiş danışanlarla çalışırken gerekli görebilirim.
Yani mesela danışan size bayağı bir şey anlattı ve siz diyorsunuz ki sen bunu anne babanla hiç paylaşmadın ve danışan yetişkin ya da danışan eşiyle paylaşmamış. Danışana bunu paylaşabilir miyim? Onun iznini aldıktan sonra ne yapabiliriz? Eğer yazılı izin alındıktan sonra, bakın burada sözlü izin geçersizdir. Yazılı izin ya da video, ses kaydı varsa danışma esnasında ve danışan izin veriyorsa o zaman gizlilik ne yapılabilir? Burada da danışanın yararını ve diğer insanların yararını korumak adına ne yapılabilir? Bozulabilir. Zaten 18 yaşından öncekiler için ne yaparsak yapalım her adımımızda ne yapmamız lazım? Anne ve babanın izninin olması lazım. Yani psikoloji danışmanlığa başlarken, sürdürürken, bitirirken anne babanın yazılı izni lazım. Sonraki maddemiz sonuçta hangi nedenle olursa olsun, burası önemli, hangi nedenle olursa olsun sizinle ilgili bir bilginin başkasına, başkalarına açıklamam gerektiğinde bu durumu önce sizinle görüşmem gerekir. Hangi bilginin kime, kimlere, ne zaman ve nasıl açıklanacağını ortaklaşa belirler ve açıklama yapabilmek için sizin sözlü veya yazılı izninizi almam gerekir. Yani siz emniyete de haber vereceksiniz, mahkemeye de haber vereceksiniz, ilgili kurum kuruluşlara da haber vereceksiniz. Bunu en uygun bir dille ne yapmamız lazım? Danışana bildirmemiz lazım. Eğer çok acil bir meseleyse, mesela danışan siz gece 11'de aradı ve ben kendimi öldüreceğim diyor. Ve telefonunuzu siz diyorsunuz ki biraz konuşabilir miyiz? Ama danışan izin vermiyor. O zaman tabii ki bu her şeyin ötesinde olduğu için ne yapıyoruz? Psikoloji danışanın iznini, bilgilendirmesi beklemeden gerekli kişilere ne yapıyoruz? Telefon açabiliriz. Evet, üçüncü ana kısmımız olası riskler. Yani psikoloji danışmanlık sürecinde riskler var mı? Var tabii ki, değil mi? Ve bunları da danışanımıza anlatmamız lazım. Bu psikoloji danışma süresince duyguları keşfetmek ve bir sorun üzerinde çalışmak zaman zaman sizin sıkıntı, acı veya üzüntü yaşamanıza neden olabilir. Bu olağan ve sık karşılaştığımız bir durumdur. Sürecin sonunda beklenen meselenizin çözümünde veya yaşam kalitenizde bir iyileşme gerçekleşmesidir. Evet, belli bir anılar ele alınacak, bazı sorunlar ele alınacak, kişinin canı sıkılabilir. Bu noktada bunlar bazı olası riskler. Veya hiç fark etmediği bir mesele gün yüzüne çıkabilir. Ancak bizim bu riskleri bilimsel araştırmalara baktığımızda bu riskler çok küçüktür arkadaşlar. Genelde psikoloji danışmanlık hizmetine katılan kişiler ne yapıyor? Bu sürecin sonucu çok daha zenginleşmiş, çok daha anlamlı, çok daha manalı, çok daha üretken, işlevsel, etkili, artık hangi kelime isterseniz bir yere doğru gidiyor. Hayatı daha değerli olmakta.
Ama bu da önemli yani olası risklerden bahsetmemiz. Çünkü danışan paylaştı, ondan sonra eve gidiyor, uzaklaşıyor, diyor ki ya ben bunları niye paylaştım filan. Bir huzursuzluk hissediyor. Bu doğaldır. Bunu normalleştirmemiz lazım. Onun için daha baştan olası risklerden bahsetmek çok faydalı. Evet, başka bir bölümümüz danışan olarak hak ve sorumluluklarınız. Psikolojik danışma sürecinde size sunacağım hizmetin işlevsel yani etkili yani manalı, yararlı olması için oturumlara belirlenen gün ve saatte devam etme sorumluluğumuz bulunmaktadır. Bu nedenle randevu gün ve saatini birlikte en uygun şekilde ayarlamamız oldukça önemlidir. Oturumlara gelememeniz için önemli bir nedeniniz olduğunda en uygun olduğunuz ve en kısa zamanda ve mümkünse randevudan önce bilgilendirmeniz ikimiz için daha faydalı olacaktır. Böylece ne sizin zamanınız ne onların zamanı israf olmamış olur. Psikolojik danışma süresince istediğiniz zaman bu hizmeti almaktan vazgeçme hakkınız vardır. Bu süreci kendi isteğinizi sondurmak size hiçbir yükümlülük getirmemektedir. Aldığınız bu psikolojik danışma hizmetiyle ilgili herhangi bir isteği ya da memnuniyetsizliğinizi istediğiniz zaman dile getirebilirsiniz. Evet, insan yoruluyor. Biraz su içeyim. Sizi daha iyi dinlemek, size daha iyi eşlik etmek ve daha etkili bir psikolojik danışmanlık hizmeti sağlamak için tüm süreç boyunca geri bildirimlerinizi, isteklerinizi ve memnuniyetsizliklerinize elimden geldiğince içtenlikle açık olmaya ve bu sürece acizane anlamlı bir şeyler katmaya ve aynı zamanda bu süreçten kendim de anlamlı bir şeyler kazanmaya çalışma çabası içerisinde olacağım. Yapacağım, edeceğim ki diye kesin bir söyleyeyim. O çabanın içinde olacağız. Ben bu kelimeyi çok seviyorum arkadaşlar. Çabalayacağım. Böyle bir uğraşının içinde olacağım. Çünkü hakikaten yer gelecek biz danışanımızı tam dinleyemeyeceğiz. Yer gelecek istediğimiz kadar içtenlikle ve samimi olalım, empatik olalım, saydam olalım. Biz de bir insanız günün sonunda. Onun için o uğraşının içinde olmak önemli. Geri bildirim verdiğiniz halde, yani danışman olarak geri bildirim verdiğiniz halde hala hizmetimden memnun değilseniz süpervizörümle konuşabilir veya sizinle beraber ne yapabiliriz? Üçümüz beraber, yani siz, ben ve süpervizörüm ne yapabiliriz? Beraber bu konuyu ele alabiliriz. Bu formda yazılı maddeleri okudum. Danışan olarak haklarım ve sorumluluklarım ve psikolojik danışman adayının sorumlulukları konusunda bilgilendim. Psikolojik danışma hizmetini psikolojik danışman adayı nokta nokta buraya kendi isminizi yazıyorsunuz. Mesela Ahmet Tanhan'dan almayı ve bu formun içerdiği koşulları kabul ediyorum. Danışanın adı, soyadı isteğe bağlı. Tabi isterse ismini yazmaz arkadaşlar. İsterse imza da atmaz.
İsterse mahlas ismi kullanabilir burada, takma bir isim kullanabilir. Bu noktada bir sıkıntımız yok. İşte illa ismini yazacağım diye bir şey yok. Burası önemli bizim için. Siz tabii ki psikoloji danışman adayı olarak, ruh sağlığı uzmanı adayı olarak ne yapmanız lazım? Kendi adınızı ve soyadınızı atmanı, yazmanız ve imzalamanız lazım. Ve arkadaşlar genelde bu bilgilendirilmiş onam formunun bir örneğini, özellikle sizin imzaladığınız bir örneğini ne diyoruz? Danışana verin veya elektronik kopyasını. Eğer ben genelde fotoğrafını çekip gönderiyorum ya da PDF dönüştürüp böylece ne yapıyoruz? Hem kalıcı kalmış oluyor hem de boş yere kağıt tüketmemiş oluyoruz. Evrene katkı sunmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, burada bitti bilgilendirilmiş onam formumuz. Bu formu bazı arkadaşlardan yardım da istedim. 2-3 yıllık emeğin sonucu eksikler olacak. İnşallah eksikleri bir sonrakinde tamamlarız. Ancak daha fazla bilgi için tanhanahmet3@gmail.com adresine, yani e-mailime e-mail atabilirsiniz ya da YouTube kanalımdan bu videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Instagram ve Twitter'dan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Yani hepsinde Tanhan Ahmet 3 yazarsanız çıkar. Evet. O zaman önemli bir belgeyi ele aldık, değil mi? Bu çok önemli çünkü gerçekten. Hele hele dünyanın dönüşüm geçirdiği bir çağda, yani her şeyin online, sanal bir platforma taşındığı bir zamanda bireyle psikolojik danışma gibi hassas ve değerli, nadide bir hizmeti verdiğimizde danışanı ve kendimizi ciddi bir şekilde, mindful bir şekilde ama aynı zamanda nazik bir şekilde korumamız ve bilgilendirmemiz lazım arkadaşlar. Bu mahiyette bu önemli bilgiyi, belgeyi bitirirken tüm danışanlarımız adına, onların hatırı adına bir 30 saniye mindful etkinliği yapabiliriz. Ben çekileyim, siz 30 saniyeyi şeyle yapın isterseniz. Yeşilliğe bakarak yapalım. Olur mu? Evet arkadaşlar, umarım anlamlı olmuştur. Görüşmek dileğiyle diyorum. Şöyle çekileyim.